CONALT çatısı altında tüketiciye daha kaliteli, daha sağlıklı ve daha doğal bir yaşam sağlamak amacıyla faaliyetlerimize başladık. Sağlığımız için tüketelim bilinciyle çalışarak hedeflerimiz ve gıda takviyesi pazarına farklı bakış açımızla tüketiciye en doğru ürünü ulaştırmayı misyon edindik. Yeni üretim tesisi kurmamızın yanı sıra toplamda 60 yıllık sektör tecrübemizden bahsedebiliriz. Tablet, sert kapsül, yumuşak kapsül, saşe ve likit formlarındaki üretimlerimizle hizmet vermekteyiz. Üretim tesisimizde yıllık 7 milyon şişeden fazla kapasitemiz mevcuttur. Üretmeyi planladığımız ürünler uzman Ar-Ge ekibimiz tarafından kendi laboratuvarlarımızda çalışılmakta olup prototip çalışmalar yapılmaktadır. Kalite kontrol, mikrobiyoloji ve Ar-Ge laboratuvarlarımızda çalışan tecrübeli personellerimiz kaliteli üretimimizin garantisidir. Üretim alanlarımızda öncü firmalardan daha önce kullanılmamış makineleri özenle seçtik ve ürün ile temas eden noktalarda en üst kalitede paslanmaz malzemeleri kullandık. Ürün kirliliği ve çapraz kontaminasyon konusundaki hassasiyetimiz nedeniyle üretim ve dolum aşamaları tamamen otomatik sistemlerle hava ve insan kontaminasyonu olmadan gerçekleştirilmektedir. Üretim alanlarında antistatik toz tutmayan tulumlar ve koruyucu ekipmanlar ile çalışılmasına özen göstermekteyiz. Üretim süreçlerimizin takibini en doğru şekilde yapabilmek adına ERP sistemiyle üretimimizi entegre ettik. Üretim ve fabrikalaşmanın dışında çevreye ve doğaya sahip çıkabilmek için atık sistemini entegre ederek atıkları ayrıştırıp ilgili koruma birimlerine özenle ulaştırmaktayız. CONALT ailesi olarak yenilik, kalite ve sürdürülebilirlik konusundaki kararlılığımızla tüketicilerimize en iyi ürünleri sunarken gezegenimizi de koruyoruz. Bizi sağlık ve iyi yaşam yolculuğunuzda tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.